Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Askere gidiyorum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi nasipse bu cumartesi günü birliğime teslim olacağım. Gitmeden önce yanıma aldığım malzemeleri sizlere de göstermek istedim. Belki, yani belki değil, zaten çoğunluk bilmiyor. Belki benim abim falan yoktu. Daha önce askere gitmiş bir büyüğüm yoktu. İşte siz de izlersiniz. Hani eksik aldığım bir şey varsa yazarsınız ya da kendiniz alırken ona göre alırsınız. Ona göre kendimce yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Hemen başlayalım tanıtıma, kısa bir video olsun. Ne aldım yanıma? Bir tane diş, iki tane diş fırçası, bir tane diş macunu aldım. Askeriyede zaten birer tane veriyorlarmış ama pek kaliteli olmadıklarını söylediler. Zaten pek kalite aramayın ha. Askere gidiyorsun, tatile gitmiyorsun da işte. Birer tane al dediler, aldım. Bir tane sabun aldım. Sabun şahsi için, şimdi duşta kullanırsın, banyoda kullanırsın. Ya da çamaşırlarını yıkarken kullanırsın mesela. İç çamaşırlarını her zaman makineye atma şansımız olmayacak diye tahmin ediyorum. Onun için aldım. Bir tane şampuan aldım. Kendi kullandığım şampuanı aldım yanıma. İstediğinizi alırsınız artık ne kullanıyorsunuz. Bir tane tıraş köpüğü aldım. 3 tane kilit aldım. Kilit niye diyeceksiniz? Şu bot için. Bunu daha önce giden askerlik yapan tüm arkadaşlarım söyledi. Orada askeri malzeme satın aldığım yerdeki abimiz de söyledi. İlk 3-4 günde olsa, bir haftada olsa yanındaki devrelerini tanıyana kadar botu kitlemen iyidir. <laughs> Yer değiştirme durumu olmasın diye dediler. Bu diğer kilidi şu şey için aldım. Tıraş çantası için aldım. Dolapta olacak ama dolaplara kilit vuramıyoruz biliyorsunuz. Kontrol ediliyormuş çünkü. Onun için aldım. Yani ne olur olmaz, yer değiştirme olmasın diye. Bunu da kendi şahsi yanımda götüreceğim çantama vurmak için aldım. 3 tane kilit aldım. Bir tane sabunluk aldım. Sabunu hatta içine koyuyorsun şöyle. Hemen. Sabun biraz büyük geldi. Şu an olmuyor da kullandıkça zamanla olur. <laughs> Sabunluk aldım. Orada elimizi yüzümüzü yıkarken rahat olsun, temiz olsun, sıkıntıya girmeyelim. Elimiz ayağımız çatlar diye bir tane normal krem aldım. Elimize sürmek için. Yani sonuçta parçalanmasın. Bot boyası aldım. Bot boyası bu çok önemli dedi herkes. Büyük boy aldım. Boyna asmalı cüzdan aldım. Şimdi yanlış anlamayın. Ne kadar devren canın, kardeşin canın ciğerin de olsa <clears throat> gidip tanıyana kadar bilemiyorsun. Bir iki gün, üç günlük de olsa kafamız rahat olsun. Yani şurada hissedelim. Zaten bir şey almayacaksın yanına, artık nakit para almıyorum da. Almayın dediler zaten çoğu kişi. Bir 50 lira 60 lira nakit para alırım. Bir de ziraat kartı alacağım. Ziraat Bankası kartı. Yeterli zaten, kantine falan kart geçiyormuş artık. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir tane şöyle bir çanta isimliği aldım. Buraya ismimi, soy ismimi, işte telefon numarasını falan yazacaksın. Hemen şöyle çantanın kulbundan geçirip tık tık diye sivil çantanı buraya takacaksın. Bu havalimanında falan da işime yarar. Boğaz falan ağrısı için <coughs> boğaz pastili aldım. Hatta şu anda öksürüyorum. Orada lazım olur boğazım ağrısı. Bir tane boğaz pastili aldım.
Tırnak makası aldım bir tane. Tırnak makasında fark etmiyor neyin olduğu da. Tırnak makasının içinde törpü olmayacak. Ona dikkat edin, törpülü olmaması lazım. Bir tane kolonya aldım kendime. Orada lazım olur. Elimizi ayağımızı temizleriz. <laughs> Bir tane tuvalet kağıdı aldım yanıma. Bunu da gerekeceğini sanmıyorum ama al dediler. Alıyorum. Tıraş jiletleri aldım. Normal tıraş için banyo jileti. İki tane. 4 çift çorap aldım. Normal düz siyah renk çorap. Bot arkası aldım. Buna vatka diyorlar. Vatka olarak geçiyormuş. Bot arkası. Şimdi bilmeyen adam, askere giden adam vatkanın ne olduğunu biliyordu. Ben de bilmiyordum. Bugün öğrendim. Vatka diye geçiyormuş. Bundan aldım. Ucuz bunlar. Bunlardan aldım. 6 liraydı ikisi. Arkası yumuşak, böyle rahat eder ayağın. Bir tane bot tabanlığı aldım. Bot içeride koku yapmasın diye koku aldım. Yani koku giderici toz. Bunu ilk botu aldığında az bir şey içine dök dedi abi. Zamanla birer şöyle damla damla içine atarsın dedi. Toz halinde zaten. İki tane demir askı aldım. Dedim evde var, onlardan götürürüm, kabul olmuyormuş. İki tane demir askı. Şöyle. Bu da öyle çok bir para değildi hatta. Şu etiketini sökeyim. 2,5 liraymış tanesi. Şunlar çok önemliymiş. Kirli temiz torbası. Kirli torbası, temiz torbası. Bu ne gibi mesela iç çamaşırlarını, temiz iç çamaşırları bunun içine koyarsın. Kirli iç çamaşırlarını da bunun içine koyarsın. Bu yani sen dersin ki gerek yok, ben dolabımda ayırırım ama dolap düzeni için gerekliymiş. Komutanlar kontrol ediyormuş. Güzel bir şey zaten, pahalı bir şey de değil. <clears throat> Bu çamaşır filesi. Çamaşırlar biliyorsunuz hep beraber yıkanıyor. Kirli çamaşırların içine atacaksın abi. Hemen bunun ağzını kapatacaksın. Bunun ağız kapatma yeri de yokmuş galiba. Tüh. Görüyor musun? Kazık yedik. <laughs> Vallahi ağız kapatma yeri yokmuş. Ha yok, adamın günahını aldık. Şurada ipi varmış. İpini çekiyorsun. Ağzı kapanıyor. Şurada <clears throat> isimliği var. Buraya adınızı, soyadınızı vesaire yazın. Sonuçta ben karakola düştüm. Karakolda çok adam olacağını düşünmüyorum da 20-25 belki 30-40 tane adam vardır. Yine ben çok sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Büyük bir tabur olsa 100-150 kişi var. Karışır. Ne kadar şey de olsa. İçlik aldım. Yaz ayında gidiyorum askere ama içliklerimi aldım dedim zaten vardı. Kendim normal motorcu olduğum için şahsi de kullandığım içliklerim. İçlik aldım. 3 tane aldım yanıma. 2 tane yünlü, bir tane termal içlik aldım. Zaten ben çift kat takıyorum genelde soğukta. Soğukla pek aram iyi değil. Paçalı don aldım. Bunun fermuarlısı da vardı. Fermuarlı. Ondan alacaktım. Arkadaşım askerlikten yeni geldi. O da jandarma olarak yaptı geldi. İçtimalarda sıkıntı oluyormuş. Cebinde herhangi bir şey unutursa mesela kartını falan oraya koyayım dedim. Unutursan sıkıntı oluyormuş. Ondan dolayı almadım. Bir tane paçalı don aldım. Yani 4 tane aldım bundan. 2 tane de askeriye de veriyorlar. 6 tane.
Nedir? Mesela örnek veriyorum, donunuzu günlük değişirsiniz diye düşünüyorum herhalde de ben değişirim. Sallıyorum kirlendi. Kirlisini koyarım. Dördü kirlendi mi? İki tane temizim var. Giderim akşam müsaitliğim olduğumda dört tanesini hemen elde yıkarım sabunumla. Hemen kuruturum. Tertemiz devam ederim. Hani başım ağrımaz. Bir tane şöyle yarım kol atlet aldım. Bunlar tişört aslında da yarım kol atlet olarak geçiyormuş. Bunun burada fermuarı da var. Cebi var. Fermuarlı cep. İki tane bundan veriyorlarmış askeriyede. İki tane normal kısa sıfır kol atlet veriyorlarmış. Ben dedim imkanım varken alayım. Orada rahat edeyim. Eğer imkanınız varsa alın. Bir tane tuşlu telefon biliyorsunuz. Son model. Karizma. Şöyle. Bu benim başka bir arkadaşımın telefonuydu. O da askeriyede bunu kullandı. Ondan bana nasip oldu. Başka da bir şey almadım zaten. Gerekli şeyleri aldım. Bu gerekli şeyleri söylüyorum size. Sadece bakın şunları hesaba katmadan. Şu diş bu evde vardı. Bu evde vardı. Tırnak makası da evde vardı. Krem de evde vardı. Şampuan da evde vardı. Boğaz pastili de evde vardı. Telefonu zaten katmıyorum. Sadece şurada gördüğünüz içlikler de hariç bu yatakta kalan gördükleriniz 270 lira para tuttu abi. Ona göre sabun da hariç, sabun da evde vardı. 270 lira para tuttu. Vallahi ona göre kendinize bir ayar çekersiniz. Ben sadece gerekli şeyleri alacağım dedim. Gerekli şeyler vallahi bu kadar para tuttu. Ona göre kendinize durumunuzu ayarlayın. Sıkıntıya girmeyin, sıkışık olmayın. Yanınıza giderken de benim tavsiyem nakit para çok almayın. Zaten gerekeceğini düşünmüyorum. 50-60 lira nakit para alın. Onu da bozuk alın. Örnek veriyorum 50 lira alacaksın ya, bir 20'lik al, 2 10'luk al, 2 5'lik al. Rahat edersin, orada bozuk parayla mı uğraşacaksın? Ziraat kartı ol. Ziraat Bankası kullanmıyorsan ziraat kartı alın. Bir tane hesap açın. İçine onu da imkanın varsa at biraz para. Orada zaten kantinde kart falan geçiyormuş canım bir şey çekerse. Oldu da tezkereni aldığında geri dönerken de otobüs ya da uçak biletini alırken rahat edersin. Rahatlık çekersin. Demem o. Şimdiden askere giden tüm kardeşlerime hayırlı tezkereler. Gidip gelmiş olanlara da onlar da bize hayırlı tezkere dilesin. Gitmeyecek olan küçük kardeşlerime de varsa izleyen, onlara da inşallah sizin de zamanınız gelince hayırlısıyla gidip gelmenizi temenni ederim. Cümleten Allah'a emanetsiniz.